Validem, sizi iyi gördüm. Yüzünüz gülüyor. Yoksa Firuze gitti mi?
Sana bu meseleden uzak durmanı söylemiştim Mihrimah.
Bir şey yapmıyorum zaten. Ama kendimi zor tutuyorum.
Rahat dur.
Tamam.
Baban gelir gelmez yanına gideceksin. Üzülmüştür.
Ben de.
Sultanım,
Afife Hatun.
mühürlemeniz icap eden bazı evraklar var.
Nedir o?
Nigar Hatun'un çera edilmesi hususundaki karar.
Nigar mı? Kimle evlenecek?
Edirne Kapı Çarşı'da bir esnaf. Hali vakti yerinde.
Paşamız çok üzülecek.
Usuller saray erkanından biriyle evlendirilmesini gerektirmez mi?
Böylesi daha münasip. Zira bu meselenin hünkârımızın kulağına gitmesini istemeyiz. Tıpkı gece olanlar gibi.
Ne demek bu?
Firuze Hatun. Onu korumak için her türlü tedbiri almakla mükellefim.
Kim engel oluyor sana? Ne istiyorsan yap. Zaten geldiğinden beri tek icraatın bu.
Ne kıymetli hatunmuş.
Mihrimah sen odana dön.
Validem.
Odana dön dedim.
Bağışlayın sultanım, ben sadece vazifemi yapıyorum. Herkese karşı adil olmaya mecburum.
Adilsin öyle mi? Hangi adalet bu Afife Hatun? Ben bu saraya geldiğimde yalnızdım. Hiç kimse beni korumadı. Üstelik herkes karşımdaydı. İbrahim Paşa, Hatice Sultan, rahmetli validemiz, Mahidevran, herkes.
Kaç defa ölümden döndüm. Haberin var mı senin? Ne hakaretler işittim. Ne sürgünler, ne cezalar gördüm, yaşadım. Herkes hakkında bir şey söyledi. Acımasız, cadı, büyücü, zalim. Ama bana yapılanları konuşmadı. Hiç kimse. Kimse anlatmadı. Oysa Firuze'ye geldiğinden beri herkes onun yanında. El birliğiyle koruyup kolladınız. Sinsi bir yılan gibi soktunuz koynuma. Alay ettiniz benimle. Bu mudur adalet Afife Hatun? Bu mudur? Hadi onları anlıyorum. Hepsinin benimle ayrı bir kuyruk acısı var. Ama sen? Sen neden benim karşımdasın? Baş haznedarım olarak bana nasıl düşman olursun? Ben Sultan Süleyman'ın nikahlı karısıyım. Hanedana beş evlat verdim. Basit bir cariye kadar. Kıymetim yok mu senin gözünden?
Haşa, haşa sultanım, ne düşmanlığı. Hürmette bir kusurum olduysa bağışlayın. Fakat ben...
Senden beni kayırmanı, her yaptığıma göz yummanı istemedim. Sana da utandıracak bir emir de verecek değilim. Ben sadece adil olmanı istiyorum. O bahsettiğin adalet varsa benim için de işlesin istiyorum.
Firuze, dün akşam olanları kimseye anlattın mı?
Hayır. Bu mesele benimle Hürrem Sultan arasında.
Koskoca sultanımıza meydan okuduğuna göre ya çok cesursun ya da aptal. İnşallah aklında bir şeyler vardır.
Var elbet. Sen de görürsün herkesle beraber ne olacağını. Hünkârımızdan haberin var mı?
Hayırdır? Ne yapacaksın hünkârımızı? Kardeşlerimle birlikte av köşküne gittiler. Hani senin gidemediğin köşk.
Nigar Hatun, boş boş dolaşacağına git hazırlığını yap. Malum evleniyorsun.
Sultanım müsaade edin, hatalarımı telafi edeyim.
Sen deliğine dön. Saklanmaya devam et. Zira validemi şu kadarcık tanıyorsan üzerine basıp geçmesi an meselesi.